Dilim de sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ötüsü. Rahvanatlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim san. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden... Bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyor. Geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyor. Geleceğim diyorum. Takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın. Elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım. Sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem. Ne olur? Ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak, bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmur sağırsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzelliği. Ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar Çiçek Açtığı Zaman Ihlamurlar Çiçek Açtığı Zaman Ben Güneş Gibi Gireceğim Her Dar Kapıda Kimseye Uğramam Ben Sana Uğramadan Kavlime Sadıkım, Sadıkım Sana Takvim Sorup Hudut Çizdirme Bana Ben Sana Çiçeklerle Geleceğim Ihlamurlar Çiçek Açtığı Zaman Bilirsin ki burada değilim artık ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Gelir benim yüreğimde toplanır dağların üstünden sıyrılan duman. Bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz, bir yanım karakış bir yanım ilk yaz. Can evime bakışların saplanır ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ne sen gurbetçisin, ne ben sılacı. Senden gayrısına bakmam mümkün. Mü? Gözlerime alan dağlardan, kapımı üç defa çalan postacı, adresinde yok diye notlar düşer. Eski adresinde bir hüzün eser. İğlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski adresimse kurumuş bir gül, gizemli bir ıtır. Domur domur kan, yaba yaba yelde savrulur gönül, Firkatli turnalar geçer uzaktan, dalgınlığım debi metre tanımaz, Başım çarpar bir gemi bordasına, düşerim bir girdabın ortasına, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Birden, birden bezeklenir sevda haritam, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Laleler toplarım ben tutam tutam. Bizim için çalar kıvrak bir keman. Gök papatya yer selale bahçesi. Aşka ışık dokur kuşların sesi. Seninle seninle hep aynı yerde oluruz. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Kumaşı eprimiş üç mevsim geçer. İlk yazla uyanır derin uyan. Tal sesine cıvıldaşır serçeler sevdadır anlamına namlu dayayan havuzuma havuzuma ay ışığı dökülür bilirsin ki bilirsin ki burada değilim artık ruhum yağmur yağmur göğe çekilir ıhlamurlar çiçek açtığı zaman gülde çiğ damlası buzum sırçayım güneşe çarpınca param parçayım bir gün emirgandayım bir Kanlıca'da, Üsküdar'da, Beykoz'da, Çamlıca'da... Şehir bir hançerken kan burgacında... Mekana sığar mı bu deli yürek? Bir sevda çeşmesi bu deli yürek... Baylanır beklerken baygın düşerim... Ihlamurlar çiçek açtığı zaman... Saçlarına pütür pütür yapışmış gözlerinin rengiyle sıvanmış bir avuç kuru çiçek topladım. Kırılıp dökülmesinler diye sevgiyle, özenle tek tek topladım. Yürek fideledim zamana ve mekana. Hasat vakti geldi, yürek topladım. Belli ki, belli ki bu yılda vustat gecikecek. Aşıdır, serumdur, besindir her umut. Ey sevgili umudunu diri tut. Bedenim hür değil, mühlet ver bana. Er veya geç çıkıp geleceğim sana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Mevsimi geçiyormuş, geçsin varsın. Hep böyle dönüyor zaman tekeri. Biri gider, biri gelir mevsimlerin. Sonsuzluğu diri aşklarla kucaklarsın. Acılardan da mıtırsın şekeri. Sabrı da güzel olur çeyizi hazır kızların. En ışıltılı çağında yıldızların kaç bıldır öteden göz kırpar bana. Her umut bir yoldaş, her dert aşina. Sorma, sorma ıhlamurlar ne zaman çiçek açar. Beni güneşin ortasına atsalar da yanarım, pişerim gelirim sana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman ıhlamurlar çiçek açtığı zaman hoşçakalın